Arkadaşlar, ben İzmir Torbalı Şehit Teğmen Serdar Genç İlköğretim Okulu 1C sınıfından Celil Eymen. Bugün hepimizin çok sevdiği muz meyvesini tanıtacağım. Haydi başlayalım. Merhaba muz, bugün çok şirin görünüyorsun. Bakalım ne gibi özelliklerin varmış. Dünyadaki muz üretimi özellikle Asya kıtası üzerindeki ülkelerde yapılmaktadır. Tropik bir meyve olan muz, ülkemizde özellikle Anamur, Alanya ve çevresinde yetiştirilmektedir. Ağaçta değil, çok büyük bitkilerde yetişir. Yaprakları çok büyük ve uzundur. Boyu 3 katlı bir apartman kadar uzayabilir. Muz yeşilken toplanır. Bu da olgunlaşma süreci. Bizim de muzumuz yeşildi ve sarı oldu. Artık yemeğe hazır. Genellikle sarı renkte bilinse de muz, pembe, mor, mavi ve kırmızı renkte olan çeşitleri de vardır. Muzu insanlar kadar hayvanlar da çok sever. Şimdi biraz faydalarına bakalım. Mutluluk hormonunu arttırır ve stresi engeller. Muzun içinde birçok vitamin vardır. En çok B6 bulunur. Yorgunluğa ve uyku sorununa iyi gelir. B6 vitamini bilinen birçok kanser türüne koruyucu etkiye sahiptir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.